Right. Up. Straight dance floor thing. That's right.
Evet sayın seyirciler, bugün benimle gerdeğe girer misin'de yeni bir yarışmacıyla beraberiz. Kendisi Selma Handın Handın Kime Kandın'la birlikteyiz. Selma Handın Handın Kime Kandın bugün bize kendisini anlatacak ve hünerlerini sergileyecek.
Merhaba. Evliyim. Ee, daha hiç başımda yarak görmedim. Ee, e, nasıldır bilmiyorum tipi. Ee, bu yarışmaya katılmamda en büyük sebep babam, annem. Onların yaşamış oldukları şeyler. Hmm, ben doksan üç yaşındaydım. Bundan on sene önce. Bu yarışma çıkınca çok sevindim. Arkadaşlarımı tavsiye ettim. Onlar biz tanımadığımız yarrak yemeyiz dediler. E, o yüzden de böyle bir yarışmaya ben tek başıma katıldım. Onu söylemek istiyorum. E, ne bileyim, utandım canım. <laughs>
Evet Selma Handın Handın Kime Kandın Hanım, sizi birazcık tanıyabilir miyiz?
E tanıttım ya kendimi be salak adam. Aa, sabahtan beri konuşuyor, manyak mısın lan? Deli mi çıktı seni manyak? Ay <laughs> özür dilerim. <laughs> E, cevap versene.
Peki e, Selma Handın Handın Kime Kandın hanımefendi, bize hünerlerinizi gösterebilir misiniz?
Hüner derken e, neden bahsettin? Ben, benim bazı hünerlerim var. Mesela tık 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 işte amuda kalkmak, ne bileyim yemek yapmak, yemek yapamamak, menemen, woman woman, ne bileyim böyle yemekler yaparım. Kemerimi oynatırım. <laughs> Ay ne bileyim namaz kılmak, altıncı cüz, birinci cüz onları okumak. Başka hünerim yok benim. Aa, manyak mı lan bu adam? Aa, ay benim adamıyım diyorum, anlamıyor ya. <laughs> Ay deli lan bu. Manyak lan bu. Kim koydu lan bunu buraya? Manyak mı lan bu adam? <laughs> Kameraya kendini gösteriyor utancından. Ne midir o ben? <laughs> Ay manyak.
Evet, bir telefon bağlantımız, bağla-, bağlantımız var. Evet, çok e, heyecanlandım ve şaşırdım.
Daha konuşamıyorum.
E, Selma Handın Handın Kime Kandın hanımefendiyi tanıyan bir beyefendi var. E, daha önce gerdeğe girdiğini bize e, söylüyor.
Söyler o.
E, evet, bağlayabiliriz.
Bu polemiklere giremem.
Alo.
Alo.
Alo. Alo. Ee, Selma Handın Handın Kime Kandın hanımefendiyle konuşabilir miyim?
Konuşamazsın.
Evet, buyurun. Kendisi e, şu an telefonun ucunda.
Ulan inşaatta benimle birlikte olan sen değil miydin?
Aa!
He? Çırpıntı.
Sus lan!
Sana söylüyorum.
Sus! Terbiyesiz ahlaksız.
Tipin nasıl değişti değil mi?
Sus lan!
Kesme lan sesimi.
Sus lan! Terbiyesiz.
Kesme.
Sen kes!
Kesme sesimi.
Sus lan!
Amına. Ee, lütfen küfür etmeyelim.
Manyak karı.
Sen de sus lan yeprak.
Küfür ediyor. Ana!
Beyefendi yayından alır mısınız? Ulan o karı ne gerdeğe girmesi leğen oldu amına.
Alın! Aa!
Amına koduklarımı salaklar.
Terbiyesiz ahlaksız ibine.
Hiç bilmiyorsunuz küfür. Eee, terk edin lan, terk edin lan. Terk edin.
Tamam.
Ee, alın beyefendi, kapatın.
Git lan buradan. İyi oldu kötü oğlunla. Ay pardon. <laughs> Pardon.
Evet, e, Selma Handan Handan kime kandan hanımefendi. Çok özür diliyoruz aslında sizden.
Ben de özür dilerim.
E, bize bu olayların aslını açıklar mısınız? Ve e, biraz sonra size bir şarkı istiyoruz. Ve o şarkıda dans etmenizi istiyoruz. Ve programımızı noktalayacağız.
Tamam. Bu olayların aslı şöyle oldu. Ben voleybol oynadım arkadaşlarımla böyle. To- topumuz inşaata kaçtı. Biz bütün kızlar peşinden koştuk. Toplandık bütün kızlarca peşinden koştuk. Arkada sürekli Yavuz vardı. O da peşimizden geldi. Zaten bu konuşan Yavuz. Askerden arıyor kesin, ben biliyorum. Lan amına kodum. Geldi koştuk hep beraber. Anam! Sen Yavuz bir çıkart bu kadar. Ben dedim ne lan bu böyle? Uuu. Ondan sonra ben gözlerimi kapadım falan filan. Orada vardı Sebahat, Nebahat, Kezban. Hepsi bunlar kardeş zaten. Aşiret dermiş. Nebahat, Sebahat, Kezban. Ondan sonra Kezban var. Keşman vardı o zaman, ufak bu kadarcık çocuk. Ronaldinho o da böyle şıkı. Bunlar Roberto Carlos o zamandan beri kel. Zaten aklı olsa sürerdi götüne. Krem. Gök kafasını çıkardı. Kıvırcık kıvırcık başlar. <laughs> Ay ondan sonra ben kaçtım orada. Bu Yavuz mu oldun? Dı, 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 dık. Ondan sonra böyle oldu ama ben bunu görüşmek istemiyorum. Bu konu hakkında hiç konuşmak daha istemiyorum. Polemiklere ihtiyacım yok benim, anladın mı cicim?
Ve Selma Han'ın Han'ın kime kandın hanımefendi yarışmadan diskalifiye oluyor.
<laughs>
Ee, çünkü kendisi daha önce hayat kadınıymış.
<laughs>
Ve kız değilmiş.
İnanamıyorum.
O yüzden
Ah.
çok üzülerek söylüyorum ki oylarınız hem boşa gitti hem de
Ne yapacağımı bilmiyorum.
Right. Up. Straight dance floor thing. That's right. Shaggy. Sexy, sexy Olivia. Some love them, some love them. Woman, I'ma jump on them and I'ma rub them. Some love them, some love them. Woman, I'ma jump.